Polis yeleğine gel. Bende de var. Şu silah nasılmış bir deneyelim. Şu an silah deniyorum. Silah çok iyi. Ben bununla devam.
Adamı öldürüyorum şu anda.
Adam öldürüyorum baba adam. Aa, yatak odası.
Öldürdüm Zeynep.
Gelmişsin. Helal be benim adamım işte ya. Helal be benim adamım. Bu arada lazer görüşünün çok bir işe yaradığını düşünmüyorum. Sadece bir çizgi
Zeynep çok işe yarıyor bu arada.
bir şey ama.
Açık tutamaklık.
Işıklar inşallah benim yüzümden açılmıştır. Neyse ben birazcık...
Adam vurdum burada.
Bana da bırak. Bir dakika, alanda mıyız? Bir dakika, alandayız evet. Bana da bırak sen çünkü. Peki aramızdaki fark oyunda bile sen daha renklisin ben daha karamsarım baksana.
Dur Zeynep. Hoş geldin anne.
Bakayım.
Seni çok özledim.
Bye. Seni çok yalakalık seviyesi. Korkutmak için havaya sıkmayı aklıma geldi ama yapsam mı?
Uy, benimki çok seri sıkıyor. Zeynep MP5K bulursan bana ver, tamam mı?
O ne?
İşte bir tane şey silah ama MP5K, tamam mı? Oku üstüne MP5K ise al. Şimdi benim bir tane güzel bir dürbüne ihtiyacım var.
Bir dakika lazer görüşü.
Al. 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 Ay hayır, değiştirme ya. Al.
Al demeden de alıyor canım benim. Kanka hadi acele et ya sıkıldım.
Ben niye acele ediyorum?
Gidelim bir yer bulalım. Aa 3x dürbün buldum.
3x bana ver.
<laughs> Hemen atılıyor 3x bana var. Belki bakarız.
Sen gel o zaman yukarı, 3x'e bakalım biz.
Tamam hemen şey yapıyorum. Bir dakika bir evi yağmalayayım geleceğim. Canım benim deminden yukarıda bekliyorum zaten.
Evden çıktım yanlışlıkla. Tekrar aynı eve girdim. Geldiğim adam yok ya. Bir kere bile bu kadar içimde kaldı ki.
Ben bir öldürme yaptım.
Ya bozuk. Kapa çeneni. Gözüme sokma.
<laughs> Bir kills.
Komik olmamaya başladı yalnız. İkiniz de benimle çok uğraşıyorsunuz ama.
İkimiz?
Babam.
İkimiz kim?
Babam da, babam da yapıyor bana.
Ne diyor?
Yo, gözüme sokuyor. Ya okuma hatası yapmış olabilirim. Yani Amerikan tarzında konuştum sonuçta. O her türlü yani iyi yani.
Ben çıktım evden, karşıdaki eve gidiyorum.
Ben sıkıldım. Etrafı ateş etmek istiyorum.
Bu değil. Bakayım şuraya. Enerji al. Yelek al.
Tam gözüme kestirdim hedef.
Aa, bu adam mı buldun?
Yo, etrafta şey bakarken <laughs> gözüme şey çarptı. Ağrı kesici.
Ya Zeynep ya. Ben de adam buldun zannettim.
Bulsaydım çok iyi olurdu aslında.
AC32 yok. Aa. Baby ya. Alışamadım sen. Ay.
<laughs> Sen ne tür şarkılar dinliyorsun benim, iyi misin kardeşim? Canım benim.
Buraya o kadar kişinin de hiç mi birini kalmadı ya?
Canım benim sensin adım götür. Bu arada lazer görüşü aldım sana hediye etmek için.
Aa, getir kullanırım.
Getir kullanırım Emir.
Emir kipi.
Lazer görüşü. Emir gibi aynen.
Koşan sen misin lan? Gel buraya.
Benim. Dedem olacak hali yok bu oyunu dedem ol.
Geç. Getir.
Dur. Dur. Bir dakika bunu bırak.
Zeynep alanda değiliz hadi.
Ama anne. Neyse alanda daha çok insan vardır. 57 kişi. Ben koşarak yetişirim.
Araba yok mu ya burada?
Bulursan haber ver. Kimse aşıyorum sana.
Patlama bir şey. İnşallah alana doğru gitmiyor. Patlama gibi bir şey oldu. Oralara doğru gidiyorum. Neden böyle bir şey yaptığımla ilgili hiç o tarafta diye büyük ihtimal. Hihi. <laughs> Nerede? Bu ne? İnşallah işine gidince denemek istedim şu an çok.
Of, ay hadi ya bitsin artık. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Çok üşüyorum.
Hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Milletimin istiklal.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşadım.
Hür yaşamış, hür yaşamış.
Hangi çılgın bana değil?
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Susar mısın? Dikkatimi dağıtıyorsun.
Kükremiş sel gibiyim benle mi çiğner aşarım.
Ben de çiğner aşarım.
Yırtarım dağları.
Yırtarım dağları, engelleri sığmam taşarım. Garbımın afakını safayı.
Garbına farkını
Sen söyle ya. Ben söylemiyorum.
sarmışsa çelik zırhı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var.
Sus.
Ulusun korkma. Nasıl böyle bir imanı var?
Nasıl böyle bir iman bu ara?
Medeniyet dediğin tek dışı kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni.
Nereye kadar?
Dursun bu hayasızca akın.
Özür dilerim.
Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Özür dilerim.
Bana mı dedi?
Kıyamadım.
Zeynep alan geliyor.
Kanka benim alana geçmeme o kadar çok az kaldı ki.
Kanka dibimden dibimden alan geliyor.
Koşsaydım. Çünkü Allah rahmet eylesin. Yetişirsin ya. Ben şu an deminden beri de sen orada İstiklal Marşı'nı okurken koşuyordum. Ondan dolayı yetiştim.
Ha ben duruyordum orada.
Akıllı. Kanka ben nasıl önden şey yapmış olabilirim o zaman? Az kaldı. Evet, alan tam küçük.
Ha, araba baktım.
<laughs> Alan beni geçti. Tam o an geçtim. Böyle bir şansı yok.
Alan küçüldü ama.
Her türlü evet küçüldü. Ağrı kesici alalım. Neler varmış bakıyorum. Sersemletme bombası al. Yürü. Devam. Japonların ibadet ettiği yerden birkaç eşya alıp çıktım. Gittim. 50 kişi hayatta. Asistle öldürme yapılmış. Tabii ki de kimse sarmaz.
Oh be geçtim çok şükür.
48.
Ağrı kesici alalım bir tane.
Hayret senden beklenmeyecek.
Zeynep sus.
Orayı sömürdüm. Orayı sömürdüm yalnız. Her yolda gördüğüm tesis. Dinlenme tesisini sömürüyor.
3x dürbün buldum.
Zeynep iki tane 3x'im var. Bir tanesini bana ver.
Tam yanıma geldiğinde veririm. Yolda bıraksam çünkü bulamayacaksın. Ben genelde iki silah.
Zeynep karaya basılı tut.
Ne yaptırdın şimdi sen?
Mermi doldurdum.
Hı. Japon evleri ne kadar da güzel duruyor değil mi?
Bir dakika ben sesim olsun.
Seviye 2 polis yeleği çok güzel duruyor, alacağım ben. Halat tabancası kablosu, halat tabancası. Bunlar ne işin? Ne işin?
Zeynep dürbün bulursan bana getir.
Tamam, halat tabancası ve halat tabancası kablosu aldım. Ne gerek olduğunu ben de bilmiyorum. Dürbün buldum kanka ama yanımdaysan vereceğim. Yolda durmaya üşeniyorum. Varınca vereceğim. Yanımdasın çünkü. Bir dakika. Kanka adam gördüm.
Ben de gördüm.
Bir dakika tam vuracağım. Bir dursa. Kardeş hayır hayır. Hadi dol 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 dol. Aç. Ya be. Hayır. Of, o adam yüzünden
İki öldürme.
asist bu arada. Ben yıktım.
Hay. Ben yıktım Zeynep.
Bir asist yazıyor. Ama bir asist yazıyordu ekranda.
İşte sen ben vurdum, adam yere yıkıldı. Sen öldürdün.
Benim niye haberim yok? Bir dakika, yolda adam birbirlerine vuruyor. Sıka sıka gidiyorlar.
Zeynep canın azalıyor. Zeynep canın azalıyor.
Farkındayım, bir dakika. İlk yardım kiti 5 tane var zaten. Birini kullansak ne kaybederiz?
Zeynep bana da vermen lazım ilk yardım kiti.
Tamam. Az önce söylemiştim. Bu arada şurada kargaşa var. Adamı sırtından vuracağım. Hayır kaçma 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 hayır. Ben o kadar profesyonel değilim ki adamı koşarken nasıl vurayım? Bir dakika diğerini al. Diğer silah. Adam büyük ihtimal gitti beni <laughs> bıraktı orada. Ya benim orada.
Lan 3 öldürme.
Ne oluyor ya?
Ya of. Benim gördüğümü sen mi öldürdün?
Kayanın arkasındaki mi?
Evet. Ya ben vuruyorum kaçıyor. Kardeş bu sefer benimsin. Bu sefer benimsin. Bu seferki benim. Bu sefer sen benim olacaksın. Bu seferki benim.
Hah, tamam.
Bu sefer sen benimsin kardeş. Bu sefer seni geberteceğim.
Yani inşallah beni görmemişsindir he.
Sen değilsin, farklı bir o. Hatta sıkıyor şu anda, toprağın altındayım. Can sonra çıkıp bekle sen bekle. Bekle. Nerede olduğunu biliyorum.
Adamsın be Zeyno.
Kanka koş kurtar. Son dakika bomba atmış.
Geliyorum canım. Dur ben de ilk yardım kiti basayım 2 dakika kendime de.
Ağzına tükürürüm. Ha, koş şuraya hemen. Kanka alan da geliyor, kurtar.
Koşuyorum kanka. Gel sen de bana doğru.
Adamı ben yağmalı.
Zeynep gelsene bana doğru.
Kayanın arkasındayım, kör müsün?
Hem alan geliyor ya. Başka yerde vuramadın mı yani adamını?
Adam...
Adam var, adam var, adam var, adam var, adam var Zeynep.
Tamam farkındayım, sakin. Dur silahımı doldurmam lazım.
Neyse benim kaçmam lazım hemen.
Neyse yağmalayamayacağız ya. Yanımda çok az. İlk yardım kiti hadi hadi lütfen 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 hadi. Son. Tam çok kapanmadı. 13 kişi. Oha kanka. 13 kişi kaldı. Seni beni sayarsak 11.
11 kişi kaldı.
Tam ağzına tüküreyim. 9 kişi kaldı.
Arkamdan koşan sen misin?
Dedem olacak değil mi? Adam sinirden vurdu <laughs> desem inanır mısın?
Ne?
Alanda değiliz. Alanda değiliz. Alan daha küçük bir bölmede.
Ha, sen yemin ederim.
<laughs> Ya sabır ya. Koşmaktan artık bıktı. Ben yolda adam vururum diye koşuyorum.
Yıldım. Sıkıldım. Çok gereksiz şeyler var benim her yerimde. Aynı benim gibi.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Gözüm aman boş ver. Zeynep! 5 kişi hayatta.
Oha. Bir alana gidelim, daha fazla kişi öldü. Ah,
Adam görürsen haber ver. Tamam mı?
ben doğru yere gittiğime çok şimdi ikna oldum. Adam görürsem zaten benim o anı dışarıya yansıtma imkansız
Drop iniyor.
Kapıyı başlatmış.
Zeynep şu an silahını denemek için falan da sakın sıkma, tamam mı?
Yerimizi anlarlar diye mi?
Gel bu kayanın arkasına.
Arkadan da vurabilirler. Ben arkayı koydum. Dur dürbün verecektim sana canım.
Sen mi sıkıyorsun?
Yo.
Nereden sıkıyorlar?
O kırmızı yapamayız. Şu an çalılıklara vurmaya çalışacağım biraz. Ben sıktım şu an.
Oha, bomba attı. Nereye attı?
Tam önüme. Ama adamın yerine tespit etmiş oldum. Bombayı bu tarafa doğru attıysa
Zeynep alan geldi, koş. Zeynep iki kişi hayatta.
olan sakin ol. Ya kimmiş?
İki kişi hayatta.
Tamam, onlar da takım büyük ihtimal. Biri sende biri bende, tamam mı?
Şuradan biri sıktı bana.
Takımla mı sıktılar?
Şuralardan biri sıktı, çok korkunç.
Ay, <laughs> beni de geliyorsun bir.
Kanka ağaca çıkmış olabilirler mi?
Sana mümkün mü sence? Ben alanda değilim hala. Ha, sen alanda değilmişsin.
Kanka bana sıkıyorlar bu arada.
Neredesin? Kim benim agama bulaşar? Nerede? Ya çocuk.
Zeynep vurdular beni.
Bile. Tam nerede olduklarını şimdi ettim o zaman.
Dur bir dakika ben.
Oğlum neredesiniz siz?
Aga onlar bize görüyor. Biz nasıl onları göremiyoruz?
Bir alan gelsin. Şu an tek görebildiğim bir yer. <laughs> Oğlum çık dibimden. Aa, buldum. Buldum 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 buldum.
Sen mi vurdun?
Adamı buldum. Evet adamı buldum. Nerede olduğunu buldum. Ağacın arkasında.
Aferin kız! Hadi vur vur vur. Adam ölecek, adam ölecek.
Öleceksin.
Merak etme, adam ölecek.
Tamam dur. Ugh. Ama takım arkadaşı da var.
Emin misin onun takım arkadaşı olduğundan? Zeynep! Birinci olduk! Birinci olduk. Bir dakika, babamı aramam lazım. Bir dakika.
Bir dakika gruba atacağım. Gruba atacağım ben. Zehra ile birinci oldum.
Allah!
Yolla.
Uhu!
Babamı arıyorum ben de.
Diğeri nasıl öldü?
Ben öldürdüm oğlum ikisini de.
Baba!
Birinci olduk.
Baba!
PUBG'de.
Birinci olduk.
Birinci olduk. Gruba da attım hatta.
Zeynep'in attığı şeye bak.
Gruba da attım. Zehra, Zehra, Zehra görüntü alsana sonra babam onu atsın. Ben nasıl alındığını bilmiyorum.
Gruba atın bakacağım.
Ben gruba sadece fotoğraf video attım.
Sana attım bak, fotoğraf attım sana.
Kanka şey sen kanka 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 kanka.
Oha, birinci olduk.
Tamam.
Tamam baba, hadi bay bay, kapat.
Tamam.
Efendim kanka.
Ben öldürdüm bu arada sonuncusunu.
Aferin size.
Görüşürüz. Peki ya kanka şey. Sen ekran görüntüsü almasını biliyorsun değil mi? Bak şu poz. Bende niye biri öldürme gözüküyor? Ben iki kişi. Son ikisini ben şey yaptım bu arada. O öldürme yalan. Benim hep bir tane şeyim saymıyor. Benim hep
Bir dakika, ben nasıl ekran görüntüsü alıyordum?
Ekran görüntüsü al. Onu benim babam atsın. Ben nasıl alındığını bilmiyorum.
Evet, unuttum, bir dakika.
Annem masum.
Niye?
Yanlışlıkla bağırdım çünkü çığlık attım duydum. Ya sizin Allah'ınıza kurban be.
Bir dakika, nasıl ekran görüntüsü alınıyordu? Hadi bir tur daha oynayalım. Ama bu son.
Saat kaçmış ona göre karar vereceğiz. 17.32 sandım.
18'de çalışacağız ya. Bir ben önceden
Sen bilirsin.
biraz resim çizeceğim de.
Ben bugün evde değilim yani, haberin olsun.
Ha. Kaçta şey yapacaksın, çıkacaksın. Belki çıkmadan biraz çalışırız.
Yok yani ben çalışamam. Orada kuzenlerimle falan çalışırım büyük ihtimalle. Küçük kuzenlerim birinci sınıfa giden var. Onlarla onun yanında çalışırım.
Onlarla beraber çalışırsın. Alfabe mi?
Hayır, ben onların yanında çalışırım işte. Onlar da ders yapar. Ben de onların yanında çalışacağım. İstiyorsan bir tur daha oynayalım. Sen de altıda başlarsın işte.
Gel.
Bence bir tur daha oynayalım. Şereflenelim. Hadi Zeynep oynayacaksan hadi hazır ver.
Şu an oyun
Diğer tura kalacağız hadi. Hadi diğer tura kalacağız yoksa. Oyun başlıyor mu?
direkt.
Zeynep ben hemen tuvalete gidip geliyorum hemen.
Çünkü
Bekle ben sana bağlanayım. Sen nereye atlarsan ben de oraya atlayacağım, tamam mı?
okey, okey, okey.
Dur bir dakika. Hem anneme de hoş geldin diyeyim. Annem geldi.
Benim de annemden özür dilemiş olmam lazım. Ay, atmak
Ama şu an gidemezsin asla Zeynep.
farkındayım zaten. Ama çıkarsam bir daha geri dönemem.
Heh, ben sana katıldım. Ay, Zeynep biz yalnız bizim iki tane takım arkadaşımız var şu anda.
Nasıl yani?
Hadi bay. Bekle geliyorum.
Bir dakika. Sen kimsin? Nereden bulduğunu söyle, rahat bırakayım. <laughs> Bilmeyeceğim ya. Sorun gelmiş. Gel şuraya ya. İlk seni öldürdüm. Boyunca.
Zeynep'e geldim sakin.
Tamam. Ben takım arkadaşlarımızı
Ve babamı arayayım nasıl şey oluyor diye bakayım.
böyle ben takım arkadaşlarımızı vuracağım, haberin olsun.
Ne?
Ben takım arkadaşlarımızı vuracağım.
Efendim?
Baba.
Efendim kızım.
Nasıl ekran görüntüsü alınıyordu? Hangi tuşla?
Şaire bas.
Şair ne ya?
Ama şimdi.
<laughs>
Ha, tamam.
Touchpad'in solundaki var ya.
Unuttum.
Bas ona.
Bastım. Ekran görüntüsü değil.
Değil. Soldaki ekran kaydı olacak.
Yakın zamanda olan değil mi?
Tamam, bas ona.
Bir dakika. Heh, yakın zamanda.
Aşağıda dakikalar çıkacak.
Evet. Son yarım saat dedim.
Son yarım saate al, tamam.
Tamam. Şimdi baba dörtlü olmuşuz. Zeynep, ne zaman atlayacaksın acaba?
Tamam, iyi, daha güzel oldu. 2000 peşinden ayrılmayın. Tamam.